Müsabakada mutlaka bir reaksiyon göstermemiz gerekiyordu. E, iki maçtan sonra farklı bir mücadele, farklı bir oyun anlayışıyla sahada olmamız gerekiyordu. E, oyuncularıma onu gösterdikleri için bugün teşekkür ediyorum. İyi bir oyun oldu. Seyir zevki veren, iki takımın da mücadele ettiği, savaştığı, kazanmak için her şeyi yaptığı bir müsabakaydı. Yani biraz bu ligin üzerinde bir maç oldu bence. Oyun temposu olarak, oyun anlayışı olarak iki taraf da çok iyiydi. Rakibin bir iki oyun var, versiyonu vardı. Biraz ders çalıştık maçtan önce oyuncularla beraber. O bağlantıları kesip kendi taktik anlayışımızı ortaya koyunca çok zor geçmesini beklediğimiz bir maç. E, taktik anlayışımız sayesinde, oyuncularımızın gayreti sayesinde e, daha kolay hale geldi. Onu söylemek istiyorum özellikle. Önemli bir galibiyetti. E, bugün için e, bize nefes aldıran, mutluluk veren bir üç puan oldu. Artık pazar gününe bakacağız.